İdare eder diyelim ya. Çok iyi demeyelim aslında.
Tabiat Parkı'nı beğendiniz mi?
Her gün bir yere bozuk, hiç beğenmiyorum. Lavabolar çok kötü. Çok kötü şekilde görüyorum her gün kalktığımda. Yani hoş bir şey geçmiyor.
Yani tatil nasıl geçiyor?
Dediğim gibi çok iyi geçmiyor.
Ne zamandan beri buradasınız?
Dünden beri.
Peki parkını nasıl buldunuz? Temiz mi?
Yok, bakım yok. Tabii bakım yok. Kendimiz temizliyoruz.
Tamam.
Çok güzel geçiyor.
Tabiat Parkı'nı beğendiniz mi? Temiz buldunuz mu?
Harika, süper. Hem kendi yerleri ve hem personelleri süper. Özellikle burada Hüseyin Bey var. Özellikle biz ona teşekkür ediyoruz. Allah ondan razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Peki kampınız nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Bugün son günümüz zaten.
Kaç gündür buradasınız?
2 aydır buradayım. Ben depremzedeyim zaten.
Nereden geldiniz?
Adıyaman.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler söylemek istersiniz?
Bu Allah ne demek isterim? Allah hepsinden razı olsun. Yerler de çok güzel, çalışmalar da çok güzel. Bu şekilde. Biraz ucuza kaçıyor.
Hı hı.
Millet biliyorsun ekonomi, kriz, yoksulluk çoğaldı bildiğiniz gibi.
Evet. Eğlenceli mi kamp?
O vallahi eğlenceli sayılır artık. Eğlence olmasa günümüzü denizde geçiriyoruz, bu çadırda geçiriyoruz, köpeklerle geçiriyoruz, hayvanlarla geçiriyoruz.
Bir gününüzü nasıl geçiriyorsunuz?
Ağaçla, doğa. Ya mutluyuz, çok mutluyuz.
Mutlusunuz.
Günümüz iyi geçti. Hamdolsun. Fakat birazcık sıcak. Hem de sinekle dolu biraz.
Evet.
Sinek, kara sinek var burada. 3 gündür buradayız.
Güzel mi Tabiat Parkı?
Tabiat parkı mükemmel, güzel. Kuşlar sesini duyuyoruz. Gölgelik iyidir. Deniz yakınlığımızda hanımla beraber günümüzü geçiriyoruz.